Kaçtı lan. Lan kaçırdık adamı lan. Oo, sakin. Sen miydin yoksa? Yani tam istenilen gibi ayarlamış. Lan lan. Ya konuşma. Konuşma. Ortalık kan gölüne döndürdüm yine. Kafayı hesap ettiremedim ben onu galiba ya. Amatörlüğüme denk geldi. Amatörlük var mı? Yoksa başka bir itirazım. Ama o namluyu bana doğrultmayacaktı. Çok yanlış bir hata yaptım. Bak. Ama benim suçum yok. Bu parmağın suçu var. Kendi taş halamı öldüm. Şurası sanki demin patlak veren yer bende. Aynen. Saldım çayra, Mevlam hayra. Evet arkadaşlar. Merhaba sevgili oyun severler. Nasılsınız, iyi misiniz? Bir hırsızın hapishaneden kaçış hikayesine full devam ediyor. Sebep, ilk elim çok güzeldi. Yalan yok. Çok güzeldi. Çok beğendim. Kendimi çok beğendim. İkincisini atmaya karar verdim. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. O ne lan? Aslanım benim. Kucağıma koşarak geldi. Lan sandığın nerede? Bu mu? Oo, güzel silah almış ha. Aferin sana. Ne? Bak şu oyunda şunu daha anlamadım. Sesler çok zayıf geliyor. Ya susturucu var ya da başka bir şey. Yani tam kavrayamadım ama. Hadi be. Çok güzel, çok. Oho, AVM geldi. AVM geldi. Çok güzel. Şöyle bakalım bakalım.
Şurada da birisini görmüştüm. Yanlış. Kaçtı mı lan o? Kaçtı lan. Lan kaçırdık adamı lan. Oo, sakin. Sen miydin yoksa? Saadet sen miydin yoksa? Nerede o? Aha gördüm. Yalnız. Abi bayıldım. Adamın yerine ben bayıldım. Ben de bilmiyorum niye bayıldım ama bayıldım. Kimse beni tutamaz. Lan şu mouse'un var ya. Şey olması beni deli ediyor. Şurayı kutulara da... Aha. Bir koşan adam daha. Lan. Hadi be. Vururuz dedik. Şöyle hafiften. Aha. Geldi. Abi sen nereye sıkıyorsun? Acaba sen nereye sıkıyorsun? Groza'ya geçeceğim. Ben Groza'ya geçeceğim. Ben Grozacıyım. Yok Grozacı değilim. Yanlış anlaşılmasın. Ama çok övüyorlar. Çok methediyorlar. Bakın bu oyunda nasıl. Yine tek tek atıyor. Atışı da çok yavaş. İyi. İsabeti de iyi. Vallahi çok iyi. Yani tam istenilen gibi ayarlamış. Lan lan. Oğlum bak lan. Abi bak. Bak şimdi bu oyunun lan. Aha cam podum da yok. Aha cam podum da yok. Oğlum şunu yedim. Canı biraz toparladım. Yoksa gittim. Bunda cam podu var mı? Vardı, vardı. Oh. 2, 3, 3, 3. Yırttım, yırttım, yırttım abisi, yırttım, yırttım. Geç şuraya. Aha. Abi bizim mahkum ölüyordu ya. Az kalsın mahkumu kaybediyorduk biz ya. Sen ne diyorsun ya? Yazık oluyordu adama valla.
Yalnız Groza fazla seri değil ama idare eder. Aha. Hadi. Evet. Gel. Abi bu tepeyi ben sevdim ya. Benim tepem oldu burası. Ben buranın ismini benim tepem koydum. Ya konuşma. Konuşma. Ortalık kan gölüne döndürdüm yine. Aha geliyor. O bir masum köylü. Lan hadi be. O bir masum köylü dedik ama. O bir masum köylü koşarak kaçacağını zannet. Neyse, abartmayalım. Evet. Mouse'un daha tam ayarını yapamadım yine ha. Aha. Biri daha var burada. Aynen, mouse'un daha tam ayarını yapamadım. İnce ayarlarını. Hadi çık. Çık abisi işte. Beni yorma. Şu çitin arkasına geçin bakayım. Aha gördüm seni. Lan. Lan. Aha yine gitti ya. Ah. Kontroller yine saçmaladı. Ya. Kontroller hakikaten saçmalıyor ama ya. Şunu indireceğim. Onu ben kafaya taktım. O demin bana ateş eden kimdi? Bana demin ateş eden kimdi? Şuradan bir yerden geldi sanki ya o ya. Ben mi yanlış algıladım ne? Aha. Sen ama çok kaşındın. AM'de ölmüyorsan tek kurşun olmuyor. Kafaya isabet ettiremedim ben onu galiba ya. Amatörlüğüme denk geldi. Amatörlük. Aynen. Yoksa başka bir itirazım. Samuray kılıcımızı bırakmıyoruz. Tabii. Şöyle tutman yok mu? Evet, çok güzel tuttu. Lan lan. Çok güzel.
Aha geliyor bir tane daha. O bir koşan masum köylü ve arkadan biri sprey atıyor. Sen de bir yere yat. Çömel kal öyle. Kutun lazım bana. Evet. Hadi be, bu sefer isabet et. Lan! Bak ya, yine içeriye kaçtı. İçeriye kaçtı. Ha. Ama o namluyu bana doğrultmayacaktın. Çok yanlış bir hata yaptın. Hayatının yanlış hatasını yapmış olabilirsin. Benim suçum değil. Şurada da biri vardı sanırım. Aynen. Ben seni bekliyordum ama. Ben seni bekliyordum bak. Ben seni bekliyordum. Şu tarafa doğru gitmek için sırf. Aha. Hadi be. Bak ikinci işte. İkinci çok rastgele bir atıştı. Üçüncüsü biraz daha işte. Lan lan lan. Nerede o? Aha o tarafta. He, bu drone ona işe yarıyormuş. Bak. Ama benim suçum yok. Bu parmağın suçu var. Benim hiçbir suçum yok. Bu parmağın suçu var. Çok hızlı vuruyor. Evet. O da bende. Şimdi biri arkamda. Yanlış anlamadıysam. Bir de burada bir yerde ama o alanı ölebilir. Ama alana ölmeden benim onu indirmem lazım. Çünkü alana ölürse çok ayıp olur ya. Nereye gitti o? Lan! Avare! Lan avare bak. Avare ya. Bak bak. Avare! Ben bunun ismini Avare koydum. Dur. Dur. Lan! <laughs> Bir daha. Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. Bak moralim yerinde, gülmeyeceğim. Bak şu anda. 25 tane kill aldım. Kendi taşkalamı öldüm. Resmen kendi taşkalamı öldüm. Ha başka hiçbir şey değil. Yani şu anki ölüm sebebim kendimi taşkalayalım. Oyunu biraz taşkalayalım. Ondan dolayı öldüm. Başka hiçbir şey değil. Var ya. Neyse.
Güzel oldu ama. Başka hiçbir şey değil bu oyun ama kendi taşkalamı öldüm. Çok güzeldi. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.